Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle makarna cips yapacağız. Ama ben zaten şöyle...
Sizin odada sivrisinek var ha.
Ha?
Sizin odada sivrisinek var.
Yoğurdum falan hazırladım arkadaşlar.
Öldürseydin canım, sizin odada sinek var diyene kadar.
He?
Öldürseydin.
Öldüremedim ki. Çok aradım ama bulamadım.
Güzel olacağı benziyor arkadaşlar. Ben de bunu bir tariften gördüm ama güzel bayağı. Onlar bayağı güzel oluyordu. İnşallah ben de cala diyorum. Ya benim işim bu ya. Yoğurdu ne güzel yapmışım gerçekten ya. Evet arkadaşlar, şimdi ben ya makarnamız hazır. Şimdi süzüldü birazcık. Şimdi biraz şey yapıyoruz. Ama o zamana kadar görüşmek üzere. Biz size makarna cipsimiz olunca tekrar tekrar açacağız.
Ararız, biz sizi ararız.
Pardon, yanlışlıkla kapattım. Evet arkadaşlar, şu an makarnamızı yağ koyduk. Gerçekten yaptığım yoğurt karışımı süper olmuş. Bu arada arkadaşlar.
Bu yağlı yağlı olacak ya kızım şimdi.
Evet arkadaşlar. Baba, zaten biz makarna cips yapıyoruz ama organik.
Hı.
Yani tam cips tadında.
Yes.
Yağlı olacak.
Yağlı demek. Yani organik.
Biz...
Sen yoğurdu bitirdin ya.
Yok ya, kalsın o kadar. Ama bak var ya, biz bundan sonra cips falan almayız ha. Evde kendimiz yaparız. Daha güzel olmaz mı?
Hı. Daha önce bir şey yoktu bunda.
Arkadaşlar inanamazsınız ve oldu. Bakın. Cips makarna şu an kıtır kıtırdır. Yani babam sertleşti falan diyordu. İnşallah gerçektir. Çünkü babam bazen bana şaka bile yapabiliyor. Şu an diğer yere yapışıyor arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, yoğurdum da çok güzel. <laughs> Arkadaşlar ben bu yoğurdu yiye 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 bitireceğim herhalde. Bir dakika.
Ama böyle uğraşılmaz.
Güzel.
Arkadaşlar biraz tadı yok ama sosladığınızda öyle bir güzel oluyor ki.
Soğumuş mu?
Hı.
Hı?
Hı. Tatsız ama güzel oluyor böyle yapınca.
Yok bana.
Sen sevmeyebilirsin, ben çok sevdim. Arkadaşlar herkese görüşürüz. Bugünkü deneyimizde başarılı olduk.
Çok kurumuş bu ya.
Şimdi görüşmek üzere.